Selamlar arkadaşlar. Bugün ne yapıyorum? Bugün size e, TikTok'ta, Instagram Musically'de Zoom Challenge nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkamda <laughs> ayna var. Zoom Challenge nasıl yapılır? Hani şey var ya, yani Zoom deyince şarkı bir anda gidiyorsunuz, kayıyorsunuz ya. Kiki Challenge çeksem şu an. Bu arada arkadaşlar size bu videoyu çekmek için galiba bu cidden saydım onuncu dönemem yine. Her seferinde heyecandan iki ekranda, yani hem YouTube'da hem de Musical.ly'de, yani TikTok'ta iki ekranda da çekilince heyecanlanıyorum. Bir şeyi unutuyorum ya da bir şeyi fazla yapıyorum. Hiç alakası olmayan iki şeyi videoda kullanıyorum. Olmuyor tabii ki de. Ve de e, şey Zoom Challenge'da zamanı geriye sardırma olduğu için TikTok'ta. Yani nasıl anlatayım? Zoom Challenge bir türlü sarmadı arkadaşlar niyeyse. Şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar? Ben e, bu arada kaygan bir yer bulmanız lazım. Orayı da göstereyim. Arkadaşlar şurayı gösteriyorum. Burada niçin gösteriyorum burayı? Burayı şimdi halıyı ben e, yarısına kadar kaydıracağım. Şuradan alıp kaydıracağım. Dediğim gibi kayacağımız için niye kaygan bir şey giydik yani. Ve de bir e, duvara kolona ihtiyacınız var. Kolon değil de duvar olsaydı ben pembiş tatlı kol kolonumu kullanacağım arkadaşlar. E, niye bir duvar kullanmanız lazım? Kayacaksınız işte, Allah Allah. Neyse. Arkadaşlar öyle. Kayacağız oradan e, ve de duvar yapmanız gerekiyor. Kimi manyaklar arkadaşlar, manyak demeseydim iyi de neyse. Kimi manyaklar duvar şey duvardan değil dolaptan kayıyor arkadaşlar. Diyelim mesela dolabın rengi çok güzeldir. Ya da dolabın dolabımızda e, baskı vardır. Ekrana bir şey yapıştı. Bir yerden geldi bilmiyorum. E, biraz da tükürüğüm bulaştı oraya, öyle heyecanlı konuşuyorum ki. Arkadaşlar misal e, dolabın rengini beğenirsiniz. Dolaptan kaydı alayım güzel olur dersiniz. Bir ittirirsiniz kendini, buradan şak diye içeri girer dolap, yani kırılır bu. Yani isterseniz, yani misal bakın bizim burada bir dolap var arkadaşlar. Takvim falan var üzerinde de. Bu dolap seksen yıllık inanın var yani. Çok eski bir dolap. Çok da sağlam yani. Aa, biz misal bir kere deprem oldu, bu yerinden kıpırdamadı. Yerinden kıpırdamadı. İçindekileri de çok güzel koruyor zaten, yorganlarımız falan orada. Çok güzel koruduğu için arkadaşlar. Dolapta yaparsanız sağlam bir dolap. Kırılırsa benden bilmeyin. Yani kırılma olasılığı yüzde yetmiş iki seksen iki falan olduğu için çok yüksek olasılıkla kırılır yani dolap. Duvardan tavsiye ederim. İşte ben şöyle küçük ayaklarınızı iki ayağında sığacağı kadar bir duvar yeter sana zaten. Neyse. Yoruldum ya. Ben şimdi arkadaşlar size şarkıyı dinleteceğim. Geldim tekrardan buraya. TikTok'a giriyorum. Arama bölümüne giriyorum. Arama bölümüne girince zaten arkadaşlar ara bölümünden etiketler çıkıyor karşınıza. Etiketlere girdim. Zoom Challenge yazıyorum. İnşallah Zoom'un nasıl yazıldığını ya illa bilmeyenler var da inşallah çoğunuz biliyorsunuzdur. Şimdi, çünkü yazılımını okursam çok komik olur. Zoom Challenge.
Arıyorum. Etiketler bölümünde çıkar bu arada sadece. Zoom challenge diyorum. Bir tane örnek izleteceğim size. Benimkinin sonu farklı olacak. Keseceğim videoyu. Zoom. İşte arkadaşlar bu rap bölümü kesilecek bende. Zoom. Ya Zoom'dan itibaren video bitecek. Şimdi ben bir son hazırlıklarımı yapacağım arkadaşlar. Bir kere daha şarkıyı dinlemem lazım. Belki söylerim. Hemen geliyorum. Ve arkadaşlar şu halı olayı falan olduğu için yani hemen ayarlamam lazım. Geliyorum. Kendime küçük, kendime küçük bir alan açtım arkadaşlar. Aa, alan açtım dedim, halıyı kaydırdım yani. Biraz daha kaydırayım hatta. Şimdi şarkıyı keseceğim. Arkadaşlar Zoom'dan sonraki rap'i keseceğim dedim ya. Benden size tavsiye aa, şey o rap bölümünü rap bölümünün birazını Zoom'dan sonra misal hani birkaç şey daha söylüyor ya. Oradan kesin. Çünkü tersten çevirme yapacağımız için tersten çevirme Zoom'dan keserseniz Zoom'u algılamıyor. Zoom'dan önceki her şeyi söylüyor. Zoom'da kalıyor. Şimdi bir daha dinleyeceğim. Ben buradan keseceğim size. Zoom'dan keseceğim dedim ama size ayarlayayım. Şimdi niye çömeldim buraya? <laughs> Ee, arkadaşlar şeyi şu gözlüğü de takmam lazım, bir şey kullanacağım için. Evde kendi güneş gözlüğümü bulamadım. Özür dilerim. Babaanneminkini takıyorum. Niye böyle karaltı oldu bu ya? Neyse. Şimdi size ayarlamaya geldim. üç saniye geri sayım var. Geri sayımı başlattığım anda koşacağım oraya. Hadi bakalım, bismillah. Hayır. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu onaylayacağız. Onaylamayı alıyorum. Hayır. Arkadaşlar zaman efektini nasıl ayarlayacağımızı göstermem lazım. Şu köşede bir simge vardır. Basın ona. Burada normal başka efektler var. Zaman efektine girin. Tersten çevrilmiş yazar. Pembe olan. Tersten çevrilmiş. Ona tıklan. Hadi bakalım. Bakın işte arkadaşlar böyle olacak. Kaydediyoruz. Çok güzel oldu. Arkadaşlar aha ben bunu yükleyip geliyorum hemen. Şimdi yüklendi arkadaşlar videom. Aa, müzikalde hemen kendi hesabıma gireceğim. Bir dakika, başka bir yere gidiyorum hemen. Arkadaşlar başka bir yere geldim. Göstereceğim videoyu. Kendi hesabıma giriyorum.
Tersi. Bu olacaktı işte. Evet arkadaşlar. Umarım size bir şey öğretebilmişimdir. Bir şey öğretebildiysem ne mutlu bana. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like tuşunu tuşlamayı, kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, istek video göndermeyi unutmayın. Ve de arkadaşlar şey inşallah beğenenler, abone olanlar bu yıl şey yazılılarından yüksek not alır. Amin. Arkadaşlar bir de yazılı içinde beğenmeyecekseniz ya bu yaptığım videolarda falan müzikalde ne nasıl yapılır videolarında bundan sonra müzikalde ne nasıl çekilir videolarını paylaşmaya başlayacağım YouTube'da. Ya sadece şey sınav içinde olmasa da emeğimin karşılığını vermeye başladım. Lütfen beğenin videoları, abone olmak kendinize özel artık. Lütfen beğenin arkadaşlar videolarımı. Dediğim gibi çok uğraşıyorum, az önce de gördünüz. Bu arada arkadaşlar videonun başında hatırlatmadım galiba. Bundan önce e, yaklaşık yüz defa aynı denemeyi yaptım. YouTube'da iki ekrana aynı anda yan yana çekince heyecanlanıyorum. Ya bir şey eksik yapıyorum ya hiç alakası olmayan şeyleri birleştirip koyuyorum oraya. Öyle işte. İyi akşamlar. Bay bay.